Jandarmanın önüne vardık. Vardık. Dedim ki komutanım.
AK Partili bir belediye başkan adayından jandarma komutanına küfür.
Gördüm onu ya.
Nasıl yorumluyorsunuz diyeceğim de.
Gördüm, inanamadım yani. Yani belediye başkan adayı falan her şeyi bırak. AK Parti'yi de bak, onu da bırak, bunu da bırak. Yani bir tane kazık kadar bir adam 500 tane kişinin önünde jandarma komutanına ister albay olsun, ister onbaşı, ister yüzbaşı, isterse er olsun hiç fark etmez. Küfür ediyor. Çok da galis küfür ediyor. Ahalinin bir kısmı da alkışlıyor. Hepsi değil Allah'tan. Bir kısmı da başkan kameralar açık diyor. Başkanın umuru değil. Kameralar açıkken bir daha küfür, açık lafına bir daha küfür ediyor. Ve böyle abuk sabuk bir şeyler daha...
Hak etti diyor üstüne.
Evet, abuk sabuk bir şeyler daha söylüyor. Bu işte iktidar sarhoşluğu bu. Yani öyle bir iktidar gücüne kaptırmışsın kendini ve kendini öyle bir gücün parçası olarak görüyorsun ki her şeyi söyleyebilirsin ve her şeyi yapabilirsin diye hissediyorsun. Dönüyorsun ona küfür ediyorsun, jandarma komutana küfür ediyorsun, kara kuvvetleri. Yani her şey ben öyle bir güce sahibim ki, daha doğrusu ben öylesine güçlü bir çarkın dişlisiyim ki önüme gelen her şeyi kırabilirim hissiyatı. Zaten tehlikeli olan hissiyat bu işte. Demokratik olmayan, demokrasiye sığmayan hissiyat bu. Yani askeri vesayeti kırmak demek, askere küfür etmek demek değil. Bilinç bu, şuur bu ve bunu bir marifet gibi anlatıp bundan kendine övünç payı çıkarmak. Ve inşallah da AK Parti'de de bu herifi alırlar görevden ya. Adaylıktan madaylıktan, partiden de atarlar inşallah. Böyle bir rezillik olur mu? Ne oluyoruz ya?